Dostlar selamlar. Projenin sunduğu analiz Fenerbahçe Hatayspor özel başlıyor. Yeni yıl arasından sonra hepimiz Fenerbahçe'yi çok özledik. Bir iki haftamız Fenerbahçe'siz geçti ve şimdi Fenerbahçe kendi seyircisi önünde, bizlerin önünde Hatay maçıyla, yeni yılın ilk maçıyla yeniden seyircisiyle buluşuyor olacak. Biz de bu içerikte Hatayspor'u sizlere anlatacağız. Fenerbahçe'nin mevcut planında Hatayspor'un eksikliklerinden nasıl faydalanabilir, Hatayspor'un öne çıkan özellikleri neler ve Fenerbahçe'nin bu maçtan 3 puanla dönmesi için nelere dikkat etmesi gerekiyor gibi soruların yanıtlarını sizlerle beraber bulacağız. Analizimize geçmeden önce ilk defa karşınıza çıktıysam analiz Fenerbahçelilerle, transfer videolarıyla ve Fenerbahçe'ye dair her içerikte sizlerle bu kanalda olacağım. Beğenip abone olup Fenerbahçe yolculuğuma katılabilirsiniz diyeyim ve yavaştan içeriğimize geçelim. Hatayspor takımı 16 maç sonunda topladığı 9 puanla eksi 13 averajla 19 takımlı Süper Lig'de Adana Demirspor'un hemen üstünde 18. sırada yer alıyor. Ligde 9 Kasım'da Gaziantep'e karşı oynadıkları bir maç var. Antep 10 kişi tamamlamıştı. 3-1 kazanmışlardı o maçı. Sonrasında ligde oynadıkları 6 maçta da galibiyet yüzü göremediler. Zaten 16 maç sonunda sadece bir galibiyetleri vardı. Hatta dış sahada galibiyetleri de yok. 7 dış saha maçı oynadılar şu ana kadar. 5 yenilgi 2 beraberlik aldılar. Trabzonspor'la beraber ligde dış sahada galibiyeti olmayan tek takım konumundalar şu an Hatayspor. Fenerbahçe'nin de Hatayspor'a karşı geçtiğimiz yıllardan beri iyi bir üstünlüğü var. Opta verilerine baktığımızda son 6 karşılaşmada Hatayspor'a karşı oynadığı Fenerbahçe 16 gol atmış ve bu maçların hepsinde hükmen maç hariç 2 ve üzeri goller bulmuş sahada rakibine karşı. Yine Fenerbahçe'nin son 4 iç saha maçında da yine 2 ve üzeri gollerle galip geldiğinden bahsetmek lazım. İç sahada iyi bir Fenerbahçe var. Hatayspor'a karşı da iyi bir serisi olan Fenerbahçe var. İşin kağıt kalem boyutundaki istatistikler böyle. Mesela dikkat çeken bir başka istatistik söyleyeyim. Bu saha içiyle de ilişkilendirilebilir. Hatayspor bu sezon öne geçtiği 8 maçın 7'sinden galip ayrılamamış sahadan. Yani hızlı başlayan bir takımlar ama sonrasında sonunu getirmekte ciddi sıkıntıları olan bir takım. Bireysel performanslardan da bahsetmem gerekiyor burada. Mesela Hatayspor'un forveti eski Beşiktaşlı oyuncu Aboubakar kariyerinde en çok gol attığı takımlardan birinin Fenerbahçe olduğunu söylemek lazım. Yine Fenerbahçe maçı olması sebebiyle ekstra motive bir Aboubakar göreceğiz muhtemelen. Fenerbahçe tarafında ise son 2 golün, ligdeki son 2 golün asistini yapan Kostic tekrardan bir asist yapması halinde 2021'de Ozan Tufan'ın rekorunu egale edecek 3 maç üst üste asist yaparak. Diğer tarafta En Nesyri son 2 maçta ağları havalandırdı. Eğer bu maçta da atarsa üst üste 3 maçta attığı golle Sevilla kariyerinden de önce. En son Leganes'te yapmış bunu 2019'da. O da kendi serisini 5 yıl sonra 6 yıl sonra tekrarlamış olacak diyeyim.
Ve Hatayspor takımına geçeyim. Biraz oyun yapısını anlatayım sizlere. Tabii Hatayspor'un oyun yapısını anlatmadan önce şunu söylemek lazım. 24 Aralık'ta Hatayspor'la Rıza Çalımbay'ın yolları ayrıldı. Rıza Çalımbay'ın Hatayspor'unu sahada göreceğimizden emin değilim. Farklı bir formasyonla, farklı oyuncularla sahada yer alabilir Hatayspor. Ki zaten farklı oyuncularla yer almak zorunda. Çünkü 4 tane sarı kart cezalısı, 1 tane kırmızı kart cezalısı var Hatayspor'da şu an. Antrenörlüğe de henüz bu içerik çekilirken yeni bir antrenör getirilmediğini de altını çizelim. Bence özellikle işin defansif kısmında çok zorlanacaklar. Neden? Cengiz Demir stoper kırmızı kart cezalısı. Bir önceki maç Adana Demirspor maçındaki iki stoper Calvo ve Burak Yılmaz, ikisi de sarı kart cezalısı. Ön libero Görkem Sağlam kart cezalısı. Ve işin defansif kısmında böyle eksiklikler varken sol kanat oyuncusu Joelson Fernandes de yine sarı kart cezalısı olarak Fenerbahçe'ye karşı forma giyemeyecek. Yani işin defansif boyutundaki sıkıntıyı şöyle söyleyeyim. Hatayspor'un kadrosunda 4 tane stoper var. Saydığım 3 ismin cezalı olmasının yanında Kamerunlu stoper Kilama da sakatlığı sebebiyle sahalardan uzak. Yani stoper devşirmek zorunda kalacaklar. Bekleri mi devşirirler? Orta sahadan bir devşirme mi gelir? İnanın ben de bilmiyorum. Benim beklentim iki ön libero olan Masanga ve Lamine Diack'ı devşirip stoper haline getirmeleri. Belki arkadan yerden toplarla ayağı düzgün bir stoper hattıyla bu ikiliyi kurabilirler. Ama bunlar da merkez orta saha oyuncuları. Tamam, ön liberolar, defansif özellikleri ön planda ama birbirleriyle kademe anlayışı, stoper tandemi bambaşka işler. Fenerbahçe'nin bu uyumsuzluktan muhakkak faydalanması gerekiyor. Hatta belki çift forvet çıkıp maçı erkenden çözmesi gerekiyor. Kalede Erce kardeşleri göreceğiz. Yıllardan beri zaten Hatay'da iyi bir performansı var Erce'nin. Beklerde solda Başakşehir'den hatırlayacağınız Cemali'yi göreceğiz. Sağda kaptan Kamil Ahmet Çörekçi'yi göreceğiz muhtemelen. O da yılların tecrübesi, hala Hatayspor'a parantez içinde abilik yapmaya devam ediyor. Kerim Alıcı'yla artık forma rekabetine girse de bence ilk 11'de Fenerbahçe'ye karşı Kamil Ahmet Çörekçi oynayacaktır. Orta saha işte Masanga ve Lamine Diack'ın stoper hattına gelmesi, Görkem'in oradaki cezası sebebiyle bu dörtlü hattın önünde oynayacak ikili bence biraz daha sürpriz isimlerden yana kullanacak. Burada mesela 24 yaşındaki ön libero Selimcan'ı görebiliriz. O da sadece 2 maçta 31 dakika süre alabilmişti Süper Lig'de. Onun yanında 8 maçta yine 250 dakikaya yakın oynayan Abdülkadir Parmak, eski Trabzonsporlu, onu görebiliriz. Abdülkadir öne de çıkabilen, gerektiğinde 10 numarada olabilen, genç kategorilerde 10 numarada oynamıştı. Öyle bir oyuncu. Yani bir 6 bir 8 kullanmak isterse Hatay tarafı bu ikiliyi kullanacaktır. Bu ikilinin önünde Rui Pedro takımın yaratıcı gücü olacak. 26 yaşındaki Portekizli 10 numara aslında Porto altyapısı çıkışlıdır. Portekiz alt yaş kategorilerinde de birçok farklı U15, U16, U17'de Portekiz milli takımının formasını da terletmişti Rui Pedro. Şimdi onu da ligimizde görüyoruz. En son Olimpiyada Slovenya'da oynadıktan sonra Hatayspor'a geldi. Bence Hatayspor'un ileri taraftaki tüm yaratıcılığı ondan geçiyor. Özellikle ana planda kanatlardan hızlı oyunlarla veya Aboubakar'ı da ceza sahası içinde topla buluşturma görevi geride tüm yaratıcılığıyla beraber Rui Pedro'ya ait. Solda Fernandez'in yokluğunda Rigoberto Rivas oynar. Rivas da Inter altyapısı çıkışlıdır. Honduraslı oyuncu. Honduras milli takımının da oyuncusu. O da hızlı, seri bir kanat oyuncusu. Ceza sahası içine topu çok hızlı taşıyabilen ama son karar verme konusunda sıkıntıları olan bir oyuncu. Aslında Hatayspor'un merkezde Aboubakar gibi bir oyuncuyla oynamasının sebebi de bu. Topu kanatlardan hızlı getirebilen ve merkezden Rui Pedro gibi yaratıcı bir oyuncuya sahipler ve Aboubakar için tek önemli nokta ceza sahası içinde o nokta vuruşu yapabilmek. Ama tabii ki işin ileri kısmında bu kadar hızlı düşünme odaklı bir takımken geride ciddi kopukluklar bırakıyorlar. Bunu as orta sahaları varken de bırakıyorlardı. Görkem'le Lamine Diack oynarken. Şimdi Diack ve Masanga stopere kaydığı takdirde orta saha hattını bence fiziksel anlamda kaybederlerse bu maçtan puan alma ihtimalleri kalmaz. Fenerbahçe'nin en iyi faydalanması gereken yer bu orta sahadaki dinamizm olacak. Fred ve Amrabat'ın öne çıkabileceği bir maç bizleri bekliyor. Sağ tarafta ise Bangboye'yi veya Butoppa'yı göreceğiz. İkisi de aslında birbirine benzer oyuncular. Bangboye daha yırtıcı bir oyuncu. Rakip savunmayı daha zorlayan bir oyuncu. Butoppa ise son maçta da oynadı. Biraz daha işin teknik kısmına kaçan bir oyuncu. Hangisi oynarsa oynasın bence ikinci yarıda diğeriyle değişecektir. İkisini de Fenerbahçe'ye karşı sahada göreceğimizi düşünüyorum ben. Hatayspor kadrosu aslında çok derin bir kadro değil. Özellikle bu kart cezalısı oyunculardan sonra rotasyon iyice daralacaktır. Fenerbahçe'nin özellikle maçın ilerleyen kısmında 60'tan sonrası için fizik kondisyonu çok daha ağır basacağı bir mücadele bekliyorum. Bu dakikalarda Fenerbahçe farkı arttıracak pozisyonlar bulması muhtemel. Hatay'ın hızlı başlangıcına dikkat etmek lazım. Tekrar uyarıyorum. 8 defa öne geçtiler. Sadece 7'sinde galip gelebildiler. Ama Fenerbahçe bu hızlı bağlantıyı kestiği takdirde maçın ilerleyen kısmında gitgide daha rahat edeceği dakikalar gelecektir Fenerbahçe adına. Ben Hatayspor'un geride bu kadar eksik yakalanmışken Fenerbahçe adına bu maç özelinde bir çift forvet hamlesi gelir mi, bir çift forvet sürprizi gelir mi diye de düşünmeden edemiyorum. Özellikle eğer olmadığı takdirde Tadic'in sık sık 10 numara gibi Dzeko veya Nesyri'nin arkasına gelmesi de skor bulma bakımından Fenerbahçe'yi rahatlatacak hamle olur. Bence maçın özeti Hatayspor'un oyun yerleşim planındaki aksaklıklardan geçiyor. Fenerbahçe bu uyumsuzluktan maksimum verim almalı ve hücumda tabii ki kaliteli ayaklarıyla skoru bulacağı pozisyonları golle bitirmeli diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim.
Yılın ilk programı umarız çok güzel bir yıl olur. Umarız Fenerbahçe adına akıllara kazınan, sizlerin de hayatında mutluluklar yaşadığı bir yıl bizlerle olur diyelim. Buraya kadar içeriğimizi takip ettiyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Fenerbahçe yolculuğunda bana katılmak isterseniz yeriniz başımızın üstü diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Gelecek bölüme kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.